Evet, Vorarlberg TV takipçileri, Avusturya'dan Türkiye'ye uzanan çok değerli Mehmet Bey ile beraber bugün Kadıköy'deyiz. Kendisiyle ufak bir röportajımız olacak. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz? Gerçekten TikTok'ta çok beğeni toplanan iş adamlarındansınız. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Yani ben Mehmet, Mehmet Enlioğlu. Aslen Sivas doğumluyum, 88. 9 yaşında İstanbul'a geldim. Yıllardır da cep telefonu işiyle uğraşıyorum. Sosyal medyada 2018'e giriş yaptım. 2018'den bu yana mizah içerikli şeyler çekiyorum. Böyle halka hitap eden, halkın içinden günümüzde olan olayları canlandırıyorum.
Yani genellikle de baktığımız zaman yanınızda birkaç bayan oluyor. İşte annenizin yanınıza götürüyorsunuz, annenizle tanıştırıyorsunuz ve mizah noktasında da belirli mesajları veriyorsunuz. Bu konuları size iten neydi?
Yani bunlar aslında günümüzün olayları. Mesela bir yabancı bir eş götürüyorsun eve. Ya anneniz beğenmiyor, ya baba beğenmiyor, ya olmaz diyor. Bir sıkıntı oluyor, kültür çatışması oluyor. Bu sebepten dolayı biz de bunlara el alıyoruz. Aslında günümüzde yaşanan olaylar. Hani çok da canlandırmaya gerek yok, görüyoruz.
Efendim, yurt dışından da buraya sizinle resim çektirmek isteyenler oluyor mu? Genellikle bu şekilde bir talep var mı?
Evet, çok fazla abonemiz var yurt dışından gelen buraya. Takip eden, izleyen, izleyip de takip etmeyenler de var tabii. Özellikle Almanya'dan, Fransa'dan, İsviçre'den, birçok ülkeden gelen var. Artık Türkleri geçiyorum, yabancı vatandaşlar da geliyor bize. Bizi anlıyorlar demek ki. Biz genelde Türkçe video çekiyoruz, global çekmiyoruz ama geliyorlar.
Efendim, biz sizi takip ediyoruz. Gerçekten mizah noktasında çok mesajları etkili veriyorsunuz. Ben size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizi Kadıköy'de nasıl bulabilir vatandaşlarımız?
Ayağınıza sağlık. Kadıköy'de Altıyol Tep Bankası var. Boğa heykeline çok yakınız. Zaten adımı Google'a yazdıklarında adımı soyadımı direkt adres çıkıyor. Bu dükkanın adresi çıkıyor.
Efendim, siz de izlediğiniz gibi Mehmet Beyefendi genellikle yaptığı çekimlerle ve yaptığı iş noktasında telefon ve telekom noktasında işletmesi var. Bir de demin geldiğimizde hatta kendisine de söylemiştik, beyaz perdeye girme ihtimali daha yüksek olabilir diye. Çünkü baktığımız zaman gerçekten çok güzel ödüller almış. Ben kendisine bu noktada da çekimler noktasında ve ekibine de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir yapı ve güzel bir iş ortaya koydular. Efendim, inşallah yolunuz bu şekilde hayırlı olur ve başarılı bir şekilde de devam eder.
İnşallah.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.